Zeynep? Neredesin kızım? Bora. Allah Allah. Nereye gitti bunlar?
Efendim Hülya?
Vedat, rahatsız etmiyorum inşallah.
Yok yok, ne rahatsızlığı?
Ya kusura bakma, ben kendi derdimden sana bir türlü doğru dürüst teşekkür edemedim.
Ettin. Ya zaten öyle teşekkürlük bir şey yok ortada. Ben ne gerekiyorsa onu yaptım.
Olur mu canım öyle şey? Çok destek oldun bana. Kızım hapisten çıktıysa senin sayende. Sana minnettarım Vedat.
Rica ederim, ne demek.
Bizim yüzümüzden Cansu'yla aranız da bozuldu. Çok üzüldüm. Ne yaptınız? Toparlayabildiniz mi?
Ya biz toparladık toparladık, sen dert etme onu.
Ay çok sevindim.
Ee, Hülya. Ya aslında benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam, konuşalım. Dinliyorum.
Yo yo yani hani telefonda değil de böyle e, hani uygunsan buluşalım diyecektim.
Olur. Zaten Zeynep'le Bora da evde yoklar. Ben yalnızdım.
Tamam. Ben de hastaneden çıkarım o zaman birazdan. Oturup bir yerde böyle bir etraflıca konuşalım.
Tamam olur. Ben de çıkayım. Nereye geleyim ben? Tamam. Tamam, görüşürüz.